Mirket Nineler Uyuyamıyor. Nene ile Nana adlı mirket nineler orman manzaralı evlerine iyice alışmışlardı. Toprağın altında yaşamaktan daha eğlenceliydi böylesi. Yine güzel bir günün ardından birbirlerine iyi geceler dileyip yattılar. Nene kabarık yastıklı, puf puf yorganlı perdelerle çevrili kocaman yatağında döndükçe döndü. Nana ise gemi şeklindeki yatağında yatıyordu. Tavana yapıştırdığı fosforlu yıldızlara bakıyor ama uyuyamıyordu. Odalarındaki çalar saatin tiktakları arasında öfleyip püflüyor, durmadan kalkıp yastıklarını kabartıyor, sıkıntıdan kaşınıyorlardı. İşe yaramıyordu. Uyuyamıyorlardı işte. Birer fincan tarçınlı süt uyumamıza yardımcı olur mu acaba diye sordu Nana. Denemeden bilemezlerdi elbette. Ama sıcak sütlerini bitirip yataklarına uzandıklarında yine uykuları gelmedi. Oysa gündüzleri çok yorulduklarında gece olmasını bile beklemeden oldukları yere devrilip uykuya dalıverirlerdi. Şimdi ne değişmişti? Nene kısa bir hikaye okumanın işine yarayabileceğini söyleyince hemen bir kitap seçtiler. Ancak okudukları hikaye uykularını iyice açmıştı. Daha kalın gecelikler giyinip yorganın altına girdiler. Yine de olmadı. Tüm mirketlerin yaptığı gibi birbirlerine sarılarak uyumaya çalışmak da işe yaramadı. Aksine onları aşırı terletip rahatsız etti. Yün çoraplar ayaklarını kaşındırdığı ve uyku boneleri saçlarını düğüm düğüm yaptığı için yine uyuyamadılar. Koyun saymayı denerken birbirlerinin aklını karıştırdıkları için uykuları hepten kaçtı. Çok geç oldu dedi Nana. Uyusaydım şimdi en renkli rüyalarımdan birini görüyor olurdum. Mesela geçen gece rüyamda gökyüzüne uzanıp Ay dedeyi elime aldığımı ve bir kaşar peyniri gibi ekmeğimin arasına koyduğumu gördüm. O da bir şey mi dedi nene? Ben de bir keresinde rüyamda şekerleme dünyasında olduğumu görmüştüm. Ama ne dünyaydı o dünya. Karamelden yapılmış göller, gökyüzünden düşen badem şekerleri, bonbon şeklinde çiçekler, lokum tepeleri ve inanmayacaksın ama çikolata püskürten bir yanardağ. Pastadan yapılmış evler, bisküvi arabalar, meyve suyu fışkırtan fiskiyeler bile vardı. Hepsinden yedim içtim. Nefisti diye karnını ovuşturdu.
Nana içtenlikle çok lezzetli bir rüyaymış gerçekten dedi. Ama ben maceralı rüyaları daha çok seviyorum. Mesela bir rüyamda evimizin önüne gelen tek boynuzlu at ile gezmeye çıkıyordum. At beni gökkuşağının içinden geçireceğini söylüyordu. Bir renk seçmemi istiyordu. Dediğini yaptığımda kanat çırpıp beni gökkuşağının üstüne çıkardı. Ama at birden dengesini kaybedince gökkuşağının tam içine düştüm. Gökkuşağının tüm renklerinden sırayla geçtim. Yere indiğimde elbisem rengarenkti diye anlattı heyecanla. Nene de onu çok etkileyen bir rüyasını hatırlamıştı. Geçen gün ben de tuhaf bir rüya gördüm diye söze girdi. Lapa lapa kar yağıyordu. Kar tanelerinin yüzüme, alnıma, burnuma düşüşünü hissetmek için başımı kaldırdığımda bir de ne göreyim? Güneş gökyüzünün tepesinde titriyor. Üstelik kafasında bir yün şapka ve boynunda da atkı olmasına rağmen. Şaşkınlıkla ona baktığımı görünce de el sallamaz mı? Çok tuhaftı çok diyerek başını iki yana salladı. Nana'nın doğum günü gecesi gördüğü rüya ise daha acayipti. Nene'ye rüyasında ona 10 katlı bir doğum günü pastası hediye edildiğini anlattı. Nana daha mumları üflerken pasta kat kat büyümeye başlıyordu. Her kat ayrı bir renk, ayrı bir lezzetti. Pasta büyüyor da büyüyordu. Sonunda Nana pastanın mumlarını üflemek için dünyanın en yüksek dağına tırmanmak zorunda kalmıştı. Tırmanmak kelimesi neneye başka bir rüyasını hatırlattı. Uzun ve kıvrımlı bir yolda yürürken karşımda bir merdiven belirdi. Ama bu şimdiye kadar gördüğüm merdivenlerin hiçbirine benzemiyordu. Çünkü kitaplardan yapılmıştı. Düşünebiliyor musun? Her basamak renkli, ince, kalın, küçük, büyük, eski, yeni kitaplardan oluşuyordu. Bazıları bildiğim kitaplardı. Bazılarını da ilk kez görüyordum. Kitapları okuya okuya merdivenleri çıktım. Uyandığımda yorgun ama çok mutluydum diye anlattı gülümseyerek. Rüyalar rüyaları kovalıyor, saatler geçip gidiyordu. Nana esneyerek sanırım bu gece hiç bitmeyecek dedi. Nana da başını sallayarak ona katıldı. Baksana dedi sonra da. Saatlerdir birbirimize rüyalarımızı anlatıyoruz ama bir türlü sabah olmuyor. O sırada hemen yanlarında yükselen dit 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 sesini duydular. Komşunun kapı zili çalıyor sanırım, dedi nene umursamazca. Nana önce başını salladı, sonra da hayretle gözlerini büyüdü. Ama bizim komşumuz yok ki nene.
Dit dit sesi yükseldi, yükseldi. Adeta evin her yerinde yankılanmaya başladı. Nene ile Nana aynı anda gözlerini açıp birbirlerine baktılar. Yorganlarının altında hayretle doğruldular. Pencereden giren nefis gün ışığı onları çağırıyordu sanki. Nana elini uzatıp çalar saati susturdu. "Biz çoktan uyumuşuz" dedi sonra da. Anlaşılan birbirlerine anlattıkları rüyaları görmüşlerdi gece boyunca. Gülümseyerek kalkıp pencereyi açtılar. Nana bir kahkaha atıp "Hem de çok güzel uyumuşuz" dedi neşeyle. O gün çok güzel bir gün olacaktı.